İyi günler arkadaşlar. Size bugün yine lastik örmeyi öğreteceğim. Hem imleğini atacağım hem de normal yelek örmek isterseniz lastik, düz lastik öğreteceğim. Şöyle imlek şöyle atalım. Çok kolay böyle. Bilmeyenler için bir daha gösteriyorum. O günkü biraz anlayış anlaşılmıyor. Böyle atıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ağır ağır atayım da nasıl yaptığıma bakın böyle. Bak elimde ya böyle. Burası. Şöyle yapıyorum. Buradan bakın şöyle buradan çıkarıyorum. Çok basit. En kolayı bence böyle yani. Çok çeşit türü var ama bu çok kolay. Size bayağı böyle göstereyim. Hiç bilmeyenler öğrenir hemen. Şöyle doluyorsun. El böyle bakın, ip böyle duruyor. Birini böyle alıyorsun elin baş parmağına. Bir de böyle tutuyorsun şuradan, şu aradan çıkartıyorsun. Yapıp çıkartıyorsun. Çok kolay oluyor. Biraz uzun çekeceğim bunu. Hiç bilmeyenler izler. Böyle attıktan sonra zaten düz lastiğe geçeceğim. Düz lastik yapmayı da öğreteyim. Şu boynuma takayım. Düz lastik. Bunu alıyoruz. Şimdi ters. Ters. Düz. Düz yapıyoruz. Ters. Düz. Ters. Düz. Ters. Kafam karıştı. Düz. Ters. Düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz.
Bakın belli olmaya başlıyor. Ters düz, ters düz. Ha, bu arada abone olmayı da unutmayın. <laughs> Abone sayım çok az. <laughs> Bu arada atmadım. Bir haftadır atmadım. Cenazem oldu. O yüzden yani şu anda yapıyorum ama öyle yapıyorum işte. Bunu da düz yapalım. Evet arkadaşlar, tersine döneceğiz. Bundan böyle biraz geniş yapıp atkı da yapabilirsiniz. Düz ters örnekten, lastik örneğinden. Kalın iplerde daha büyük duruyor. Düz, ters, düz, ters. Size iki yüz sıra öreceğim. Bakın nasıl oluyor. İlk basitçe yapalım ki diyorum, sonra örneğe geçelim. Hani şimdi birden şimdi size örneğe geçsem diyeceksiniz daha öğrenmedik, örneği nasıl yapıyoruz. Mesela yaptığım var. Elimde şu an ördüğüm yelek var. Modeli güzel ama bilmeyenler zorlanır onu ben yaparsam. O yüzden lastik lastikle devam etmeyi düşünüyorum. Sonra kolay, çok kolay örnekler göstereceğim. Sonra zora birden yapamazsınız zor örnekleri. Kolay olması lazım ilkin. Sonra zora geçeriz. Zor örnekleri. Hepsi kolay, öğrendim. Evet, bakın arkadaşlar. Ağır ağır yapacağım. Ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz. Bakın size ördüğümü de göstereceğim. Diyeceksiniz bu sürekli bize lastik atıyor, şey yapıyor. Ama ben sizi düşündüğüm için, bir de yeniyim daha. Bu dördüncü videom, üçüncü mü öyle bir şey. Bakın ördüğüm burada benim. Ama tabii elime şey yapmıyorum. Şimdiye çoktan biterdi bu. Bakın. Çok ördüğüm var. Bu örnek de çok güzel. Bunu da çeyiz örüyorum ben. Çok güzel örnek. Bunu da öğreteceğim size.
Ama şu an lastik, lastiği öğretiyorum. Çünkü bir anda bunu öğrenmeden bu örneği yapamazsınız. Hiç bilmeyenler için çok zor. Evet, ters, düz, ters, düz. Ağır yapayım. Ben hızlı yaptığım için yavaş biraz zor yapıyorum. İşte ağır bir şekilde. Yavaş yapmaya uğraşıyorum ama yine elim hızlı gidiyor herhalde. Böyle ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, kenar ilmeği düz. Bakın. İki, iki sıra daha devam edeyim. Anlaşılır olsun. Ters, düz, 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 ters, düz. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Ters, düz, ters, düz. Hiç bilmiyorum, hiç şey yapmadan, örnek koymadan böyle yelek de örülüyor. Düz. Bu ebrulu iplerden al. Güzel oluyor yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bitireyim. Yani yeterli bu kadar da gösterdim. Öğrenmek isteyenlere kolay gelsin. İnşallah izlersiniz. Abone olursunuz. Bakın. Şu kenar imleğim de çıktı. Neyse. <laughs> Bir şey olmaz. Hadi herkese iyi günler.